Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Durak. Aktif Öğren İngilizce derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde since ve for kullanımını öğreneceğiz arkadaşlar. Since'in Türkçe anlamı den beri, bir şeyin başlangıcından şu ana kadar olan zaman kavramını belirtmek için kullanıyoruz. Mesela 2000'den beri, dünden beri, geçen yazdan beri, geçen seneden beri gibi ifadelerde since kullanacağız. For kullanımında da toplam zaman diliminden bahsediyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, toplam zaman diliminden bahsediyoruz. Örneğin ne demektir bu? Mesela bir yıldır, bir saattir, 2 saattir, 3 aydır gibi ifadelerde for kullanımı var arkadaşlar. Şimdi örneklerimize geçelim. Şimdi for kullanımına gelelim arkadaşlar. Mesela burada Türkçeleri var sağ tarafta, sol tarafta da İngilizce olanları var. Kırmızı olanların for kullanımı, Türkçeleri de kırmızı olanlar burada belirtilmiş arkadaşlar. Örneğin for one hour dersek bir saatliğine demektir. Veya Türkçe'de biz bir saattir anlamını vermek için for one hour şeklinde kullanacağız arkadaşlar İngilizce'de. Devam ediyorum. Şimdi İngilizcelerini söylüyorum. Siz Türkçelerini buradan takip edebilirsiniz. For one hour, for 2 days, for 6 months, for a week, for days, for months, for years. Tekrar edelim. Dilerseniz siz de benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. For one hour, for 2 days, for 6 months, for a week, for days, for months, for years. Şimdi gelelim arkadaşlar since kullanımına. Hatırlarsanız den beri anlamını veriyordu. Örnek olarak pazartesi den beri dersek since Monday. Geçen haftadan beri dersek since last week. Bu sabahtan beri since this morning. Dünden beri since yesterday. Dikkat edin, since yesterday. Dünden beri. Last year, geçen yıldan beri since last year. Since last summer, geçen yazdan beri. Mart'tan beri dersek since March arkadaşlar. Yani Mart ayından itibaren başlamış, şu ana kadar devam eden veyahut da bitmiş olan olaylardan bahsetmek için kullanıyoruz arkadaşlar. Since. Tekrar edelim şimdi İngilizcelerini. Since Monday, since last week, since this morning, since yesterday, since last year, since last summer, since March. Şimdi arkadaşlar bunu iki örnek pekiştirmek istiyorum. Şimdi 2 haftalığına tatile gidiyorum diyelim. I am going on holiday for 2 weeks. Dikkat edin, 2 haftalık için diyoruz burada. For 2 weeks kullanımı var arkadaşlar. Tekrar ediyorum. I'm going on holiday for 2 weeks. Şimdi burada since kullanımı var. Dikkat ederseniz 2010 yılından beri, den beri diyoruz. Başlangıç vermişim çünkü burada. I have been in Turkey since 2010 veya since 2010 diyebilirsiniz. 2010. Tekrar edelim şimdi hepsini birlikte. I'm going on holiday for 2 weeks.
I have been in Turkey since 2010 veya since 2010 diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, özetimize gelelim. For, toplam zaman diliminden bahsetmek için kullanıyorduk. Mesela 2 haftalığına, 2 haftadır, aylardır, yıllardır şeklinde mesela ifadelerde. For, for weeks, for months, for 2 hours. Since de bir şeyin başlangıcını belirtiyorduk. Örnek olarak since Monday, since last year. Arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada tamamlıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.